Herkese merhabalar, Manifestlerden selamlar, iyi seyirlerimiz olsun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Ripull Minigames oynayacağız. Evet, bu videoda Ripull Minigames oynayacağız. Tabi bu sefer yanımızda bir sürü kişi var. Üstadlarımızdan var, şeylerden var. Yani maalesef public server, evet, üstad yine V I P alacak para bulamıyor. Tek videoyu V I P'ye harcayacak kadar enayi değildir üstad. Şimdi ise beyzbol sopalı bir oyunumuz varmış. Böyle birilerini dövüyoruz gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşım, arkadaş bizi dövdü. Arkadaşlar sakin olun. Sizler benim arkadaş olabiliriz biz yani. Ben niye arkamdaki kılıcı kullanmıyorum ki? Sopa kullanıyorum. Ay çağdaş medeniyetler şey gibi böyle elimize teknolojik kılıç almamız gerekiyor. Adamlar bir beni devirip duruyor ya. Adam yeter anasını satayım. Hep bana fokuslanıyor bunlar. Ben gidiyorum ya ama. Neyse, kalenin tepesine çıkalım. Ben burada bir şeyler olabileceğine eminim. Kardeş gelme gelme, ay hiç bulaşma. Bura benim yerim. Şimdi seni buradan atacağım atacağım, evet. Asıl savaş buradaymış lan. Hadi bakalım kardeşler. Hep vuruluyorum ama ya. <laughs> Üstad video atmıyor. Evet, neden atmıyor? Üstad video atmıyor. Üstad video atması artık kıyamet alameti gibi bir şey olmaya başladı. Bu adamlar nasıl bu kadar yüksek puan yaptınız lan siz? E bitti. Oyun niye bitiyorsun? Bitmemeliydi bu kadar çabuk. Ve loz kısmına düşmüşüz. Sadece birinci olan kazanıyormuş. Bence kötü yapmadık hani, o kadar kolsuzum. Kardeşler şimdi sizin yanınıza gelince bilgisayar kasıyor. Bakın abi demenize cevap veremiyorum, kusura bakmayın, özür dilerim. Çünkü hepinize bu kadar cevap veremem. Adamlar silsile gibi peşimden geliyorlar. Koskoca üstadı seven bir silsile var. Dans ede ede yürüyorum. Çok güzel bir şey. Herkes dans ediyor. Evet hadi millet dans edelim buralarda. Ne diyorsunuz siz ya? Bu chat terbiyesiz terbiyesiz şeyler yazıyorsunuz.
Ee, terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Su kaçtı bak, böcek bulacağız herhalde. Böcekleri bulacağız ve sonra onları ne yapacağız bilmiyorum ama. Aha böcek. Kardeşim bunları yiyeceğiz herhalde. Vallahi böcek yiyoruz. Neyse şu böcekleri aa, ezeceğiz ezeceğiz. Tamam. Biz şey böcek yemeyeceğiz. Böceklerin bize buraya gelmesini engelleyecekmişiz. Tamam ben anladım. Piknik sepetimizin ağzına sıçtık yani. Şu an burada ben yemek yiyemem arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Ben gideceğim. Ve gideceğim şimdi, herkes beni takip edecek. Bak takip ediyorlar. Ay anlamıyorum. Ne neye buluyorsunuz beni? Ay, benim neremi yani neyimi seviyorsunuz acaba? Vallahi gerçek has takipçi dedikleri bu olsa gerek. Tabloda bile yanında kişiler var. Herkes kaybetmiş. Burada çeşit çeşit şeyler var. Shop'ta mesela Game Pass'lere bakmak istiyorum. Bunlar ne? Çarpı üç zombi, Boombox. Tamam, bunlar klasik şeyler. Bunları biliyoruz abim. Evet, Shop Items'a bastık ve burada paralar alabileceğimiz şeyler var. Podlar ne yapıyor herhalde hiçbir fikrim yok. Cille'ye benziyor lan bunlar. Cille'ye benzettim aşırı derecede ve şu an ben nere...
Oyuna başlayamadan öldüm. Neyse. Şurada bin altı yüz on dört paramız var. Şuradan bir tane cille alalım kendimize. Evet, cille alacağız, cille. Electric Boys. Bence bunu al alalım. Bu güzel gibi durdu. Aldım bakalım. Bir tane ver. Inventory kısmı oyunlarda en çok eh. Electric Boys ve Orange Electric Boy çıkıyor. Ekran her yerinde resmi var. Şekilli şüküllü. Next Create bir tane daha varmış. Mystery varmış. Bunu da bir açalım. Purple Sparkle. O Murder Mystery lan bu. Murder Mystery bu çağ resmi. Aga bu kılıç biraz aşağıda durmuyor mu yani? Benim üçüncü bacağım gibi duruyor bu biraz. Neyse artık öbür turumuzu bekleyeceğiz. Şurada parkur varmış. Bunu da çözeriz belki. Gördüğünüz gibi Loz aslında kazanması basit bir oyunmuş ya. Herkes burada win almış. Yani biz de alabilirdik bence. Şeker mi şaka mı? Ne yapacağım ben şekeri şakayı? Ekim geçmiş, akı dolmuş ya da gelecekten mi geliyor? Yani gelecekteki bir şeyse bize de söyle. Biz de bir feyzü iyiliğinelim yani. Bu bloklar kayboluyor. Lego'dan yapılmış. Tabi kaybolur bu kadar kalitesiz yapar. Baksana adamlar kalitesizlikten uçmaya falan başladı. Şaka yapıyor. Bu benim internetimden kaynaklı bir sorun. Şimdi şöyle millet arkamdan dolaşıyor. Evet, yüksek bir tayfamız vardır gençler. Bu çeteyle biz şimdi okulları kapatacağız. Evet. Arkadaşlar hadi hepimiz diyelim okullar kapansın. Okullar kapansın. Evet, şu an okullar kesinlikle kapandı anasını satayım. Şu an tüm okullar birden kapandı. Evet, bu silsileyle biz zaten kapattık şu an okulu. <laughs> Ya oğlum, okullar öyle kolay kolay kapanmaz yani. Derslerinize çalışın adam akıllı. Evet, okulların açılması kötü oldu. Virüs daha bitmemiş, daha bela, başımız belada. Biz böyle video çekiyoruz, ne güzel. Vallahi evde oturup video çekmek en iyisi diyemeyeceğim. Evde oturup anime izlemek en iyisi diye onu da diyemeyeceğim çünkü öleceğim, öleceğim ya. Yardım edin. Ay, bir arkadaşımız yanımızda kalmış ve ve ee, agalar en geç biz ölmeye çalışmış parçalardan birine tutunabilirdik bence. sekiz Robux'a diğer oyunu seçebiliyoruz. Bence bunu bir kullanalım. Dans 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 dın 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 tabutçu dayı dansı dansı tabutçu dayı dansı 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 tabutçu dayı dansı. Hala ediyoruz dansımızı, dans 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 dans. Aha ve he, buz bloğu, bunu biliyorum. Bunu şey ya, bu buz bloğu ne yapacağız acaba? Anca geldi benim oyun ya. Valla donup donup duruyor. Nasıl bir internetim var acaba? Agalar kazanacağız bu maçı. Hayır. Kırmızı takım gol atacak. Kırmızı takım gol atacak. Şimdi ben defansta durayım. Evet, ben çöp olan biri olarak ben kaleci olacağım. Agalar hadi vurun vurun. Gömçür gömçür gömçür, bastır bastır. Ben tezahüratçı cheerleader olacağım. Kazandık arkadaşlar. Bu da tam bir puan alıyormuş. Ben yatarak bin puan aldım. Ne güzel. Vallahi dünya böyle olsa en azından benim için. Ve Mısır piramitleri. Dın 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 dın, Mısır müziği çalarken arkadan biz de savaşıyoruz. Gız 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 gız.
Kalkanımı ben nasıl kullanacağım? Arkadaşları öldürmek için kafalarına mı geçireceğim ben bu kalkanı? Evet, şarkı söyleyerek video çekmek çok cringe oluyor. Bunun ben de farkındayım. Ama olsun, e, bu güzel olabilir. E, Üstad çöp şarkı söylüyor. Kardeşim kimse gelmiyor ki, zirve benim anca. Gel lan, seni öldüreceğim. Sana gıcık kaptım bu arada. Hadi gel gel gel. Öldürelim seni bir, hani bizim de canımız az olabilir ama ölmedik ama ayaktayız biz de. Bak yine lag oldu, kesin öldüm ben değil mi? Evet öldüm. Aa, geri map'e döndük galiba. Yani kalıcı ölmüyoruz bunda. Aga gel gel, sen dövüşçü görmemişsin görmemişsin yani. Sen üstadın gücüne bak, arkamdaki magmayla yakarım seni böyle ve oha lan cidden yaktı. Lan ikinci olmuş. Baba Pro nasıl? Adam cidden Baba Pro'ymuş lan. iki yüz on beş ne I Q? Harbi iki yüz on beş ne ya? Kim hangi yapmasan hayatsız yaptı onu acaba? Infection modu mu? Abi foto please. Kardeşim ben hepinizle video alıyorum zaten. Video varken foto ne? Zombiler insanları enfekte etmelidir. İnsanlar da koşmalıdır. Allah kardeşim bilmiyorduk. Öğrettiğin için sağ olasın. Ben vallahi bilmiyorum. Ben kaçacağım sanıyorum kendimi. Ve bu arada herkes ne ara zombi oldu? Kardeş sen gel. Sen ben o tek yiyor. Kaç kaç kaç. Üstadlardan kaçış. Evet, üstadlardan kaçış koyacağım ben bu videonun ismini. Eee, gemilere su şey yapıyorlarmış. Biz bunları tamir edeceğiz. Tamam tamam. Kardeşim tamiratma yardımcı olmayacaksan gemine gidebilir misin? Kardeş bak ben, bana güvendin ve boğuldun. Hellal kenar vurdu ve hellal kenestein yani. Gemi battı. Tabi gemi batar. Dikkatli kullan siz de delinmesin. Ay, haydutlar gemiyi deliyor. Delip ne yapacaklar? Zaten suya gömülecek. O zaman da eşya alamayacağız. Ay, biraz insan zeki olur yani. Abi foto kardeşim, ben seninle video alıyorum. Hani video alıyoruz. Video dediğin hani böyle izlenebilen bir şey. Ya videoda da foto istemez. Diğer oyun biz mi seçelim? Biz seçeceğim evet. sekiz Robux. Hani maksat Robux'umuzun olduğunu gösterip hava atmak ya. Dolandırıldık mı lan? Ha nerede seçiyoruz oyunu? Lavanın dibine ineceğiz evet. Buradan sıcısın çok komiyim ya. Gel la sarıya geçin. Blue. Brown. Çocuk videolarında gibi olacak. Ben de iyi çocuk video seslendirmesi olur ya. Green. Brown. Orange. Vay. Blue. Purple. Ya kıza bakayım derken öldüm ya. Ay üstad bu kadar kız manyağı değil. Hiç şey yapma. Oh, kar, kardan adamlar sadece dondurur. İnsanlar ise donmamalıdır. Kardeşim ben donmam. Ben halk adamıyım. Donmam. Donarmışım ben. Halk adamı değilmişim. Evet arkadaşlar, üstadı yakaladı. Bunu da övünebilirsin şu an. kırk yıl hatırı vardı bir üstadı yakalamadı. Adam adamlar bu kadar güçlü müydü? Evet isterim. üç bin coin çok güzel olur. Ee, nah derim buna işte. Ya bu çok tatlış bir şey.
Çok sevdim ben bunu. <laughs> Ya oğlum ne yapıyorum lan ben? Abo videoya geldi başkan geldi gördüğünüz gibi. Şu an geldi başkan kıyafetiyle gördüğünüz gibi burada dolanıyor. Geldi başkan videoya geldi. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Video ismini koyamazsın. Şimdi ben buradan nasıl yukarı çıkacağım? Buradan düşen bir daha çıkamıyor galiba. Evet aslında yani durumumuz kötü gibi ama bayağı da iyi gibi. Bu bloklar sağlam, ben güveniyorum bunlara. Bunlar düşmez. Düşermiş. Güvenmiyorum. Neyse üstteki büyük bloklar da devriliyor ve biz de devriliyoruz. Evet üstadlar, bugün bence eğlenceli bir video çektik. Gayet uzun süredir de video çekmiyorum çünkü video çekmeyi de çok üşeniyordum. Burada gördüğünüz gibi herkesi toplaman bir insan yığını şeklinde videomuzu bitiriyoruz. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.